Doktor Tuğberk Çitilci, G C M Yatırım Araştırma Müdürü, Foreks ailesine sağlıklar dilerim. Piyasalar tamamen Fed'e odaklanmış durumda. Ben Bernanke dönemindeki gibi bir dejavunun olup olmayacağı tartışmalarına Powell son noktayı koydu. Evet, varlık alımları beklenilen şekilde azaltıldı. Fakat faiz artışı konusunda sabırlı olunacağını söylenmesi piyasadaki soru işaretlerini kaldırdı. Ve dolayısıyla bilançonun daraltılması, Fed faiz artışına gider mi gitmez mi veya sıfır faiz politikasından vazgeçer mi geçmez mi tartışmalarını iki bin yirmi iki yılının ana gündemine devretti. Şu anda Fed üyeleri ve piyasa içinde faiz artışının ne zaman geleceğine ilişkin tam bir kafa karışıklığı var. Bazı üyeler Fed üyeleri tarafında beklenenden önce hareket etmesi gerektiği, bazı üyeler iki bin yirmi ikinin ikinci yarısından sonra, yıl sonunda, bazıları iki bin üç, iki bin yirmi üç yılında ve piyasa tarafında da genellikle ikinci yarıdan itibaren iki bin yirmi iki yılında bir faiz artışı beklentisi kuvvetli olmaya devam ediyor. Örnek olarak on beş Haziran toplantısında yüzde otuzluk bir ihtimal var. yirmi yedi Temmuz toplantısında yirmi üç nokta beşlik bir ihtimal var ve en güçlü ihtimal yirmi bir Eylül toplantısı ve on dört Aralık iki bin yirmi iki toplantısında. Tabii burada tartışılması gereken Fed neden sıfır faiz politikasından vazgeçmesi gerekiyor? Enflasyon var. Enflasyona karşı bir şekilde para politikasını koruması gerekiyor. Enflasyon yüzde beşi aşmışken sıfır faiz politikasında bu geçici söylemi Fed'in para politikasını çok etkin bir şekilde korumuyor ve rasyonelitesinden uzaklaştırıyor. Ayrıca pandeminin farklı versiyonları veya bilmediğimiz siyah bir kuğu devreye girdiği zaman da Fed ne yapacak? Sıfır faiz politikasından negatif faize mi geçecek? Ki yakın tarihte böyle bir örnek yok. Negatif faize geçilmek, kapital sistemin bir şekilde sonunu getirmek gibi bir unsur olabilir Fed açısından bakıldığında. Dolayısıyla enflasyonu ve olası şokları, negatif faktörler dikkate alındığı zaman da Fed'in sıfır faiz politikasını yüzde iki üç bandına doğru çekip orada belli bir tampon oluşturup enflasyon ve gelebilecek siyah kuğulara karşı kendine bir hareket alanı yaratması. Piyasa her ne kadar Fed'in varlık alımlarını koz-, azaltmayı konuştu, konuşuyor, devamı gelecek mi şeklindeki tartışmaları devam ederken bilanço daraltma henüz kısa dönemli olarak listeye dahil olmadı. Varlık alımlarının azaltılması tartışılmaya başladığında Fed'in bilançosu yaklaşık sekiz trilyon dolar seviyesindeydi ve şu anda bilanço sekiz nokta altı trilyon dolar seviyesine yaklaşmış durumda. Ve bilançodaki artış hızı her ne kadar yavaşlasa bile montan olarak yukarı yönlü hareketine devam ediyor. Peki Fed'e ilişkin Bilanço daraltma faiz artışına gidebilir, enflasyon geçici, geçicilik biraz daha sürebilir, kalıcı mı? Bu tartışmalarda Amerika tarafındaki enflasyon verisi önemli olacak. Enflasyon verisi yarın açıklanacak. Manşet enflasyonda yüzde beş nokta dokuz bekleniyor. Ki yüzde altıya yaklaşan bir enflasyon bin dokuz yüz doksan yılından beriki en sert enflasyonu işaret etmiş olacak. Daha önce manşette yüzde beş referans alınıyordu. Şimdi beş nokta dokuz altı gibi bir rakam gerçekleşecek olursa yeni normal yüzde altı olacak. Çekirdek tarafında da zaten bir önceki çekirdek veri yüzde dört seviyesindeydi. Fed de bu yüzde dört çekirdek enflasyon verisini referans alıyordu. Orada da dört nokta üç bekleniyor. Yani hem manşetten hem çekirdekten enflasyonist baskı Fed'i zorlamaya devam ediyor. Ve bu gerçekleşmeler devreye girecekken Fed'in geçici söylemi rasyonelliğini kaybediyor. Amerikan on yıllığı Fed, enflasyon ve bütün bunlara bağlı olarak reaksiyonunu veriyor. Özellikle Fed'in varlık alımlarını azaltması, faiz artış konusunda sabırlı olacağımız, geride bıraktığımız hafta açıklanan tarım dışı istihdam verisine bağlı olarak Amerikan on yılında sert aşağı yönlü bir hareket oldu. Yukarıda bir buçuk bir elli beş bölgesi önemli. Bunun altında kaldığı sürece aşağı yönlü sert hareketler olabilir. on yıllığın yukarı sert gitmesi de on yıllığın sert aşağı gitmesi de oynaklık ve varlık fiyatları açısından negatif bir unsur. Ve teknik olarak da iki yüz günlük ortalama bir kırk beş yirmi dört seviyesinde bir denge bulmaya çalışıyor. Eğer bunun üzerinde kalıcı olursa yarınki enflasyon verisindeki negatif sürprizle beraber yukarı yönlü hareket devreye girebilir. Ama iki yüz günlüğün altına enflasyon verisiyle gelebilecek bir hareket piyasanın risk algısını bozabilir. Tabii şu anda Amerikan on yılında aşağı yönlü hareket olurken dolar temasında da her ne kadar Fed'e bağlı güçlü dolar teması dense bile dolar endeksi aslında kısa alanda dar paslaşmaya devam ediyor. Psikolojik doksan dört seviyesi referans. doksan üç buçuk ile doksan dört buçuk bandı arasında salımını devam ettiriyor ama büyük resimde piyasanın odaklandığı nokta Plaza Anlaşması'nın yapıldığı yüz altmış dört nokta yetmiş iki ve yetmiş nokta yedi dip seviyesindeki yirmi üç nokta altı Fibonacci doksan iki nokta seksen sekiz seviyesi. Buranın altına geçmediği sürece dolar endeksinde güçlü fiyatlama devam edebilir. Euro dolar paritesi artık euro dolar paritesi Draghi dönemi gibi eski oynaklığında ve getiri anlamında artı eksi yönde traderların çok ilgisini çekmiyor. Uzun dönemli olarak bir sıfır üç kırk bir ve yukarıda da bir yirmi beş elli beşteki bant hareketinde bir on dört kırk sekiz aşağıda, bir on yedi sıfır dokuz yukarıda. Dolayısıyla bu iki seviye arasında bant hareketini devam ettiriyor. Tamamen odaklanacak unsur Fed. E C B'nin artık çok bir kontrol gücü kalmadı. Ancak faiz artışı veya pandemi kaynaklı acil varlık alım programını beklenmedik şekilde azaltması E C B tarafından bir reaksiyon verebilir. Bütün bunların eşliğinde Amerika'da endeksler rekor tazelemeye devam ediyor. iki bin yirmi bir yılında S and P beş yüz altmış dört adet rekor kapanış yaptı. Ve herkes çok gitti derken teknik olarak indikatörlerden veya değerlemeler tarafında F K'lar çok şişti şeklinde bir düzeltme gelecek. Bunun raporlarla desteklenmesine rağmen S and P beş yüz endeksi çok muazzam bir şekilde yukarı yönlü trendine devam ettiriyor. Analistler on iki aylık dönemde en iyi hedef seviye olarak beş bin yetmiş altı seviyesinde ama kısa dönemli olarak iki bin yirmi iki yılının kuvvetle muhtemel ilk çeyreğinde S and P'de beş bin seviyesini, e, görüyor olabiliriz diye düşünüyorum. Şu anda yukarı yönlü trendde dört bin yedi yüz otuz beş seviyesi önemli. dört bin altı yüz seksen beş seviyesi üzerinde kaldığı müddetçe dört bin yedi yüz otuz beş seviyesine doğru bir hareket. Oradan sonra dört bin yedi yüz elli dört bin sekiz yüz bandı. Tabii bu noktada Fed tarafından negatif bir şok gelmeyeceğinden dolayı Amerika'da yükselen enflasyona karşı getiri arayışında olan hane halkı veyahut da paradan para kazanan şirketler için yine tek adres özellikle Amerikan endeksleri olmaya devam edecek. Buradan iç tarafa gelelim. Yurt dışında risk algısı pozitif. Bu Türkiye tarafına da pozitif yönde yansıyor. Borsa İstanbul'da, e, rekor seviyeler devam ediyor ama bu durumu dolar Türk lirası için aynı pozitif risk algısıyla adlandıramıyoruz. Dolar Türk lirasında dokuz altmış beş dokuz yetmiş beş arasında fırtına öncesinde bir sessizlik var. Bu fırtına öncesi sessizlikte on sekiz Kasım'daki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı olacak. Faiz kararına değinmeden önce ülkenin beş yıllık C D S primi mavi çizgi dört yüz elli seviyesinden sert bir şekilde gerileyerek dört yüz seviyesinin aşağısına geçti. Ama buna rağmen dolar Türk lirasındaki hareket aşağı yönlü olmadı. Bu ne yaptı? Sadece yukarı yönlü negatif momentumu sınırladı. C D S kuvvetle muhtemel üç yüz seksen beş dört yüz bandında hareketine devam edecek ama kur tarafındaki ana dinamik yurt dışında dolar endeksi, yurt içinde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz indirimlerine devam edip etmeyeceği ve dün akşam resmi gazetede yayınlanan yabancı paralarda zorunlu karşılıkların arttırılması, Brüt rezervlere artış sağlanması, bankalara döviz tutma maliyetinin pahalı olması, D T H'ların bir şekilde yatırımcılar tarafında bozulmaya yönlendirilmesi şeklinde, e, farklı, e, politikalar uygulanıyor. Tabii zorunlu karşılıkların dolar Türk lirası üzerinde veyahut da D T H sahiplerinin mevduat tutup tutmama kararlarında çok majör bir etkisi olmayacak. Peki Merkez Bankası ne yapar, ne yapamaz? yüz baz puanlık bir faiz indirimi bekliyorum. Kasım'da elli, Aralık'ta elli veya Kasım'da yüz, Aralık pas veya Kasım pas, Aralık yüz. Ama sanki Merkez Bankası hem yıllık enflasyonun yüzde yirmi seviyesinin altında kalması, Fed'den beklenmedik bir risk gelmemesi, yurt dışındaki risk algısının iyi olması, petrol fiyatlarında yukarı yönlü hareketin şimdilik durmuş olmasına bağlı olarak Kasım ayında yüksek yapabileceği bütün faiz indirimini yapıp Aralık'ı pas geçme senaryosu şimdilik daha olası gibi duruyor. Ama tabii bu faiz indirimi olduktan sonra piyasanın yine aklında acaba iki bin yirmi iki yılına da bu faiz indirimleri devam edecek mi etmeyecek mi bunun tartışmalarını görüyor olacağız. Ama şu anki durumda yüz baz puanlık bir faiz indirim alanı bulunuyor. Bu indirim gerçekleştiği zaman da hem de Merkez Bankası'nın yeni para doktrininde olan cari fazla referansı dikkate alındığı zaman da değersiz Türk lirasındaki potansiyel artarak devam edecek. Tabii Asya seansında görülen o dokuz seksen beş seviyesi ondan sonra da dokuz seksen beş on bandına doğru, e, bir hareket beklenebilir. Merkez Bankası'ndan gelecek açıklamalar ve para aksiyonuna bağlı olarak. Borsa İstanbul bütün bunlardan pozitif yönlü ayrışıyor. Ciddi, önemli bir rally var. Şu anda herkes short algısında olmasına rağmen banka ve sanayi önderliğinde hareket çok etkin bir şekilde devam ediyor. Referans bin altı yüz seviyesi artı eksi elli puan. Yukarıda bin altı yüz elli potansiyeli, aşağıda bin beş yüz elli seviyesi. Tabii burada bin altı yüzün üzerinde kalıcılık devam ettiği sürece eğer yurt dışında S and P bozmaz ve endeksin lokomotifi olan Erdemir, Şişe ve Türk Hava Yolları tarafındaki hareketin devam etmesinde bin altı yüz elli seviyeleri devreye girebilir. Fakat rally'yi kaçırmış veyahut da mevcut rally'de rally'yi tetikleyen hisse senetleri olmayan ve yeniden bu rally'ye dahil olsam mı olmayan, olmasam mı diye düşünen yatırımcılar açısından bin altı yüz elli, e, potansiyeli çok anlamlı olmayabilir. Dolayısıyla geri çekilmelerde bir alım fırsatı kovalamak daha mantıklı olabilir diye düşünüyorum. Endeks otuz içinde Referans seviyemiz bin yedi yüz elli. bin yedi yüz elli üzerinde referansıyla artı eksi elli puan. Yukarıda bin sekiz yüz, aşağıda bin yedi yüz. Tabi burada bankalar mı gidecek, sanayiler mi gidecek? Son rally hareketi Kasım ayından itibaren e, bankacılık endeksi önderliğinde oldu. Şu anda banka bölü sanayi rasyosuna baktığımız zaman da sıfır nokta elli iki seviyesinde ve banka biraz daha momentum kaybediyor, e, ve yukarı yönlü hareketi sanayi tarafına devretmiş gibi duruyor. Bankacılık endeksi de zaten bin iki yüz elli sekiz seviyesinden muazzam bir rally yaptı. Şu anda orada bin altı yüz elli dört tepe, bin on dört dipten gelen yirmi üç nokta altı Fibonacci bin beş yüz üç seviyesi referans. Yani X-Bank bin beş yüz üç seviyesine kadar hareketlenebilir ama onu kırıp kırmayacağı konusunda bazı soru işaretleri olabilir. Banka bu durumdan pas geçmiş bile olsa sanayi durumu kapatabilme potansiyeli olduğundan dolayı yani yine yukarı yönlü bir hareket potansiyeli devreye girebilir. Zaten bankaların otuz bir on iki iki bin yirmiden itibaren indekslenmiş olarak performanslarına baktığımızda Garanti Bankası ön plana çıkıyor. Çıkıyor. yüzde üç nokta otuz yedi pozitif performans. Yapı Kredi son UniCredit Koç'un e, pay satışıyla alakalı açıklamalarıyla beraber negatif performansını kapattı. yüzde bir nokta altı yukarı yönde. X bankacılık, bankacılık endeksi yüzde beş negatif performansta. Halkbank yüzde on beş, Vakıfbank yüzde on dokuz, İş Bankası yüzde on bire yakın ve Akbank'ta yüzde sekiz buçuk negatif performanslarını devam ettiriyor. Yani bankaların bir etap daha gideceğinde bu negatif performansın sıfırlanma potansiyeli dikkate alındığı zaman da aşağı yukarı bu banklarda bir yukarı yönlü, e, performans olabilir. Ki zaten bankaların da analistler tarafındaki en iyi hedef fiyatlarına baktığımız zaman da Garanti Bankası için on iki nokta elli üç seviyesinde analistler iyimser olmaya devam ediyor. Akbank tarafında da benzer şekilde analistlerin on iki aylık dönemdeki en iyi hedef seviyeleri yedi nokta seksen dokuz seviyesinde bulunuyor. Tabii işte bu noktadan sonra X-Bank ve X-Sun arasındaki tercih meselesi olacak. Burada acaba kurumsal yatırımcılar tekrar bankacılık sektörüne dahil olacaklar mı, olmayacaklar mı? Bunu izliyor olacağız. Sanayi demişken Erdemir, Lokomotif yirmi seviyelerine gelmişti. yirmi seviyelerinden yüz günlük ortalamasına kadar geri çekildi. Şu anda yine, e, Erdemir'in spot tarafta Mayıs'ta, Temmuz-Ağustos döneminde ve Ekim sonu Kasım başı gibi denediği yirmi psikolojik seviyesini aşabilecek mi, aşamayacak mı onu takip edeceğiz. Analistler de on iki aylık dönemde Erdemir için en iyi hedef seviye olarak yirmi üç nokta yetmiş yedi seviyesine işaret ediyor. Herkese sağlıklı bir hafta dilerim.